Lost My Dream. Kaç harfli? Onyakin neyin plakası? Bingöl. Tesadüf mü? Asla. Bingöl'ü ters çeviriyoruz. Lögnip, bu bir Türkçe kelime değil. Çünkü saklanmış. Peki hangi dilde? İzlandaca. Anlamı ne? Yapı. Durun. Yapı dediğimiz şey ne? Ben biliyorum ve siz de birazdan anlayacaksınız. Bu yapı tek başına değil. Bu yapı Cashboy ile beraber çalışıyor. Ama bitmedi. Onlara yardım eden bir ajan daha var. Hatırlayın. Eskiden adı Ajan Zero idi. Artık değil. Yeni kod adı Nota ve Nota'nın gölgesinde bir isim daha var. Genç, sessiz, tehlikeli. Zero'nun ajanı. Kod adı Dark. Gerçek adı mı? Dark Alperen. Bu çocuğu ilerleyen videolarda anlatacağım. Ama şunu bilin. Bu iş burada bitmedi. Çünkü bir spoiler vereyim. Bir kişi daha ekibe katılacak. Kim mi? Henüz değil. Çünkü bazı gerçekler erken söylenirse kara delik daha da büyür.